Selamünaleyküm abi, elam, abalam, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Abi hoş geldiniz.
Ne yaptınız abi?
İyi abi, siz ne yaptınız?
İyiyiz biz de, ekin suluyoruz abi gördüğünüz gibi.
Evet.
Kaç tane tabanca var burada?
otuz dört.
Maşallah. Jeneratörle çalıştırdık. otuz dört tabancalık su var. Şöyle çok güzel randımanlı şekilde dönüyor. Gördüğünüz gibi. Şuna bak. Her...
Buraya en son ektiğimiz arpa burası.
Evet, en son ektiğimiz arpa.
Daha baharda ektik. Kolay gelsin.
Sağ ol canım, hoş geldiniz. Size de kolay gelsin.
Hoş bulduk, sağ olun. Burası e, baharda hangi ayda ektik? Mart'ta mı ektik?
Mart beklik.
Mart'ta ektiğimiz en son arpamız. Dalgıç indirdiğimiz e, kuyumuz orada. Dalgıcı altmış metreye indirdiydik. Geçen sefer dedik su iyi geliyor. Onu çekem otuz otuz üç metreye, kırk metrelere çektik dalgıçla falan.
kırk metre. Evet.
Ee, şimdi her boruda, burası kısa bir tarla, çok da su bastığı için her boruya taktık. otuz dört tane tabanca dönüyor. Nereden baksan bir yedi yüz sekiz yüz metre var mı?
dört yüz burası.
Yok, beş yüz.
beş yüz altı yüz metre. beş yüz altı yüz metreyi basıyor. Ondan önce aşağılarda suladık.
Evet.
Oraya da e, bir kilometre, bir buçuk kilometre rahat vardı.
Şunu da belirten, e, burası bizim kendi tarlamız değil, bizim işlediğimiz bir tarla değil.
Evet. Hı hı.
Su olmadığı için ekilmeyecekti burası.
Hı hı.
Sahibi rica etti, burayı da ekin sulan yarı yarıya kaldıran dedi. Öyle geç kaldı ve bakımsız bir tarla.
Evet.
Evet.
Ha, onu da belirtem, doğru.
Evet, yani videodan görüp
Yani tiken miken bizim, yani bizim
<laughs>
eleştirirler, ne biçim bakıyorlar.
tarlalarımızda böyle tikendi, şuydu buydu olmaz.
Böyle mi çiftçilik yapıyorsunuz diye yorumlara gelir bir baştan belirtem, dipnot düşem, aynen öyle.
Hı hı. İlaç.
Nadas kalmasın, nasıl olsa suyumuz var, kuyu kazdırdık deyip.
Yani sürülmüş burası. Su olmadığı için ekilmeyecekti burası.
Ha. Evet.
Ben sürdüm, siz ekin dedi sahibe.
Hı hı.
E, onun için ektik.
Aynen. En son ta dediğimiz gibi Mart ayında arpayı ektik. İlacını attık sulamadan önce. Diken ilacı attık, bayağı dikenli. E şimdi de suyunu veriyoruz inşallah. E arpayı yetiştireceğiz burada.
İnşallah yetişir de.
Şimdi değiştirmeye geldik. E, iki kurum kurduk. Şimdi üçüncü kuruma emmoğlumun dikildiği yere boruları taşıyacağız. Ondan sonra aşağı ineceğiz. Jeneratörün çalışmasını, mazotunu, yağını kontrol edeceğiz. Ondan sonra aşağılarda sulamış olduğumuz tarlalardan borularımızı toplayacağız. Gideceğiz başka tarlaya kuracağız. Malum yağışlar zayıf biraz. Diğer tarlalarımızda ekili olan mısırları ilaçlanacak hale getirmek için beş yaprağı altı yaprağı gelebilmesi için sulamamız lazım. üçer saat bir ıslatacağız.
Su istiyorlar.
Ha, ilaçlayacağız. İlaçladıktan sonra damlamaları döşeceğiz. Sonra da sezon başlamış olacak tam anlamıyla.
Bu sene iş çok. Bu sene tam çiftçi olacaksınız.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Bu seneyi atlattınız mı korkma.
<laughs> İnşallah. Ekonomi sıkıntı, iklim sıkıntı, babam etmiş değil mi? Bu seneyi atlattık mı Allah'ın izniyle sorun yok. Çiftçinin işi Allah'a kalıyor. Allah'tan eksiklik geldi mi, yağmur, işte ne bileyim bir felaket, afet geldi mi sıkıntıya giriyor. Biz...
Sadece Allah'a kalsın çiftçinin işi.
Öyle mi diyorsun? Gerisi hallolur.
İnsanlara kaldığı için bu haldeyiz biz.
Ha.
Tamam, ben anlayamadım. Bunu zamanla anlarım inşallah. <laughs> Bunu zamanla, tecrübeyle anlarım. Şimdi saati geldi. Çok fazla oyalanmayan burada. Biz şurayı bir hızlıca değiştirem. Ondan sonra videoya devam edelim.
Dur kapatma Ahmet. Ramazan şurayı patlatma.
Hadi. Ha, çıkan suyu koy. Borunun ucundan da bir görem. İnsanlar merak ediyor. Sondaj kazdırmak isteyen ne alıyor? Özellikle çekiyoruz. O özellikle ayrıntı belirtiyoruz. Bu kuyumuz yüz yirmi metrede. Şu anda pompamız otuz üç otuz beş metrede çalışıyor. on beş beygirlik bir pompa var. Suyumuz da bu.
Evet, indirdiğimiz jeneratörle çalışıyor. Bunun bir önceki videoda izlemediyseniz bunu da izlen abi.
Aynen öyle. Saatte ortalama olarak yetmiş ton su çıkıyor. Şu anda saatte yetmiş tondan fazla su basıyor abi. Yani böyle kaba bir hesapla bu şekilde hesapladık. Burayı üç buçuk saat suladık. Şöyle gösteremem oğlumun ayak izleri. Su bayağı yeterli olmuş. Şöyle bir borunun da taşındığını çekem, ondan sonra ben de kamerayı kapatayım madem. Değiştirme sistemi anlaşılsın, görünmüş olsun. üç buçuk saatte her boruya takılı olduğu için iyi sulanmış ama olur. Randımanlı sulanmış.
Değil mi?
Evet.
Vallahi şuna bak. yedi saat ediyor işte ya.
yedi saat ediyor. <laughs> Aynen öyle.
Yani her boruda olduğundan yedi saatte yeterli.
İki boruya taksan yedi saat sekiz saat sulaman lazım.
Evet, burada zaten erkenci cins arpa. Bunu biliyorsunuz.
A ha, geçen sene ekmiş olduğumuz Hırvat arpası bosut. Tam böyle kıraç yerlere ekilecek bir arpa. Hızlı bir şekilde büyüyor. Hemen başağını çıkarıyor. Çok fazla boy yapmıyor. Tahminim boyu elli santimde falan kalıyor. elli santim çıkıyor hemen. Hemen başağını veriyor. Haziran'da harman geliyor ha.
elli santimi geçerdir buralara geliyor diyor.
Kanka kıraç yerlerde, az sulanan yerlerde ortalama olarak konuşuyorum. Ha, bizim tarlalarda suladığımız için biraz daha büyüyor. Ama kıraç yerlerde ekim olur, susuz yerde ekerseniz taneyi çok güzel çıkarıyor. Bitki boyu da öyle oluyor. O kadar kalıyor yani. Susuz olursa.
İkisi de kötü olacağına belli gelsin.
Aynen öyle. Yani arpanın tanenin iyi olmuş olması güzel. O yüzden kıraç yerlerde bu arpa tohumu tercih edilir. Suluyorsanız çok alternatif olarak başka şeyler düşünülebilir. Aydan Hanım ekiliyor bizim bu bölgede çok arpa. Ben de şunu alayım abi.
Ben götürürüm. Sen şey yapma.
Dur dur alayım.
Videoyu burada da kal.
İnsanlar laf etmesin. Ramazan video çekeceğim. <laughs> Video çekeceğim adı altında borular emmoğluna taşı diyorsun ya. Şimdi hem videodayken hem de boru taşırsam böylelikle bu yorumlardan kurtulmuş olurum. Hadi bakalım. Şöyle borumuzu kaldıralım abi. İki ucunda da tabanca var. Kör tapalı. Al bakalım. Tatlırevellü gibi oldu. Tek elimle tuttum lan. Bir uyanla bir uyanla iki ucunda da ağırlık var. Hı.
Kalktı lan.
Kalktı. Getir. Evet abi, borumuzu ekledik.
Gel. Rağmen çalışıyor.
Bu kısmı bitti. Alt kısımdan da borularımızı taşıyan. Bir yandan baraj boruları döşenmeye devam ediyor. beş karış sulama barajı, kapalı sistem. İkinci etap. Bu bölgede de çalışmalar sürüyor. Her yer köstebek yuvası gibi. Kepçeler boyuna gazıyor. İnsanlar boruları kaynatıp gömüyorlar abi. Topraklar geliyor kamyonlarla falan. Hummalı bir çalışma var. İnsanlar tarımın ne kadar değerli olduğunu anladılar. Tarıma ne kadar hızlı yatırım yapılması gerektiğinin farkına vardılar. O yüzden tarım özellikle günümüzde çok hızlandı. Evet. İnşallah bilinmeye başlandı. Daha da bilinir. Politikalar düzeltilir. İnsanlar çalışır, üretir. Yılmazlar.
Boru sökmeye de gösteren mi?
Hadi göster. <laughs> Tamam, gör, gösterdin zaten.
Ne?
Ben taşıyan gel çok rahatsız olmaya başladım ha.
Gördün mü? Ah. Tamam. Hadi abi.
Kapatıyorum hadi. Evet, çok değerli takipçilerimiz. Sulanmış alandan sulanacak alana borularımızı taşıdık. Şipşak diye. Hemen video kapandı, açıldı, biz değiştirmiş olduk. Şöyle üç boru on beş metre boruları taşıyıp bu tarafa koyup çalıştırdık. Böyle bizi izleyen, bunları zaten yapan bilen takipçilerimiz var ama hiç çiftçilikle, köyle alakası olmadan bizi izleyen, muhabbetimizi seven güzel insanlar da var. O yüzden mantık kavransın diye böyle özellikle ayrıntılı bir şekilde çekmek istedim, çekiyoruz. Bu diğer tabancalardan biraz daha farklı, daha büyük. Yastık başlarında genelde tam böyle köşe, uç, yol kenarı kaldığı için bazen sulanmayan olabiliyor. Biz de o yüzden en büyük tabancayı buraya koyup yastık başlarında kuru yer kalmasın kenarlarda diye yastık başlarını bu tabancayla suluyoruz. Ama oğlum traktör almaya gitti. Gelecek, aşağıya jeneratörün yanına doğru ilerleyeceğiz. Orada da arpalarımız, ekinlerimiz var. Onları güzden ekmiştik. Onları da gösteririz. Diğer arpalarımızın durumları ne? Daha sonra akşam buğday suluyoruz. İkinciye döndük buğdayları. Onları çekmeye gittiğimizde de, değiştirmeye gittiğimizde de buğdayların da son durumunu sizler için çekeriz. Nasip olursa erkenci arpalarda Haziran'ın ortalarında harman gelir gibi duruyor değil mi? on beş Haziran gibi falan.
Ona da öyle geliyor.
<laughs> Evet.
Yani hemen biçilecek gibi. Kılçığı başaya çıkardılar, dolduruyorlar.
Kılçık.
Birkaç güne kadar dolarlar.
Evet. Ondan sonra sararır gider değil mi gün gün?
Ondan sonra sararız gider.
Evet.
Ya Ramazan.
Çiftçiler yaşlandı. Aşağıdan çiftçiler gelmiyor. Çiftçilerin yaş ortalaması şu an elli beş.
Maalesef. Evet.
Son nesil.
Sayı zaten giderek azaldı. Kalanlar da
Şöyle bakın, en gençleri benim çiftçilen. Yaş elli.
evet. Yetişmiş çiftçilerin en genci sizsiniz yani.
Evet.
Aşağıdan da tek tük yetişenler onlar da biz oluyoruz.
Şunu diyorum, aşağıdan e, sizleri çiftçi yapabilmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Aynen öyle.
Çoğu askeri ücrete şehire kaçıyor.
Aslında
Biz, biz gittiğimiz zaman e, çok uzak değil. Alttan yetişmezse çiftçiler.
evet. Aynen öyle.
Her şey bulunur. Demir bulunur, beton bulunur, uçak bulunur, bilgisayar bulunur ama buğday bulunmaz.
Üretmeden olmaz.
Üretmeden olmaz. Üretmek lazım.
Aynen öyle.
Ee, şimdi bakıyorum ben, devletimiz sağ olsun şey yapıyor. Ee, genç çiftçidir, köyde kalmak için bir sürü nedenim var. İşte ona yüz milyar, buna iki yüz milyar. İş o değil. Yaşlı çiftçiyi memnun edeceksin ki.
Evet. Alttan yetiştirsin. O memnun olsun, alttan gelen insanları da memnun etsin, sevdirsin.
Tabii yaşlı çift, yaşlı çiftçi memnun olursa yaşlı çiftçiyi gören çiftçi çocuğu da çiftçiliğe özenir. Asgari ücrete kaçmaz.
Aşağı gideceğiz. Yani ben Türkiye'de hani biz de yetiştik. Çiftçiliği babası oğluna sevdirerek, bak yetiştirmek farklı. Şu işi tarlaya götürüp de sevdirerek yapanı daha görmediydim. Okusun, gitsin, kurtulsun falan filan diye. Niye? Çünkü halinden memnun değil. Adam yorgun.
Ya ilk, ilk zaman ne diyordum ben sana Ramazan?
Evet. Oku git.
Hatırlıyor musun? Senin ölünü okutacağım diyordum.
<laughs> Doğru.
Kurtuluş yok bundan diyordum okumaktan.
Ha, aynen öyle. Geldik gördük, üniversiteden mezun olduk. Ben de o düşüncedeydim zaten yani okuyacağız, kurtulacağız. Küçükken e, yapıyorduk bu işi ama siz çok sevdirmiyordunuz. Biz de çok sevmiyorduk.
E biz çok sevmiyorduk çiftçiliği.
De, doğru, siz de sevmiyordunuz.
Niye? Şimdi asgari ücretle e, bir çiftçinin farkı yok.
Evet.
Şimdi ben kendimi bildim bileli bu kadar arazi işliyoruz. Aynı hayvana bakıyoruz.
Hı hı.
Yani günde en az on iki saat çalışıyoruz, görüyor musunuz?
En az, evet.
E, asgari ücretten çok farkımız var mı?
Yok. <laughs>
Şimdi benim babamın aldığı ne traktör bana kaldı.
Evet.
Yani kullanamıyorum.
Kesinlikle.
Ekipmanları kullanamıyorum. Benim aldıklarım da sana yetmiyor.
Yetmiyor.
Sürekli çiftçinin işine ekipman almak, yatırım yapmak.
Evet. Toprağa yatırım.
Alırken altın, satarken hurda. Pulluğu alıyorsun şimdi otuz bin lira pulla, pulluk, aynı pulluk.
Hurda maalesef.
E, boyalısı otuz bin lira, sen satmaya kalktığın zaman beş bin lira.
beş bin lira. Hurda olarak görüyor, alıyor adam.
Hurda olarak görüyorum.
Aynen öyle.
Ve sürekli yenilemek gerekiyor.
Maalesef. Öyle inşallah düzelecek. Gün gün biraz önce de dediğimiz gibi değeri bilinecek. İnsanlar ekmeği on liraya alıyor şu anda. Yarın yirmiye alacak, yirmi beşe alacak. Sonra <laughs> bulursa alacak değil mi?
Bulursa alacak. Zaman gelince bulursa alacak.
Aynen. Aynen öyle. Parası bile olsa abi yanından beş ekmek ver diyemeyecek zamanı gelecek. Yani gidişat o yönde. Abi bir ekmek hakkın var, al şu ekmeği git.
Yani bu zamana kadar ben bu seneye gelesiye kadar böyle bir şey düşünmüyordum ama bu sene onu düşünmeye başladım.
Evet.
Yani yüz elli ton buğday üretiyoruz kendimiz.
Hı hı.
Ben bile kaygı ediyorum yani.
<laughs> Değil mi? Nasıl olacak? Ne yenilecek?
Evet.
Geleceğe dair kaygılar var.
Ama buğdayı ağaçta yetişe, yetiştiğini sananlar var.
Maalesef.
Onlar ne yapar bilmiyorum.
Evet. Hakkımızda hayırlısı olsun. Yani böyle olmaması için üretmeye de devam etmemiz lazım.
Evet.
İnsanlar diyor ki ya siz işte çalışıyorsunuz, anlatıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Bir yandan da siyaset yapıyorsunuz, hükümeti savunuyorsunuz diyenler ama onlara da ben şu anda cevap vereyim. Biz hiçbir videomuzda siyaset yapmadık. Bundan sonra da yapmayız. Yani siyaset bizim videolarımızda konuşulacak şey değil. Bizim amacımız şu. Biz güzelleme yapmıyoruz. Bugün her şey çok güzel, ekonomi müthiş, uçuyor kaçıyor hiçbir zaman demedik demiyoruz. Bizim demek istediğimiz şu. Bu zor günler geçiyor. Bunları geçirmek için de çalışmamız lazım, üretmemiz lazım. Mazot yirmi beş de olsa üreteceğiz biz.
Şimdi mazot yüz lira olsa sulamayacağız mı biz bunu?
Evet. Mecbur sulayacağız. Yani başka ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Yani yapacak bir şeyimiz yok.
Ha, aynen öyle.
Bugün bağıran, hükümeti kötüleyen, şu diyen, bu diyen.
Evet.
Şimdi herkes görevini yapması lazım.
Kesin.
Memur görevini yapması lazım. Çiftçi görevini yapması lazım.
Hı hı.
Biz görevimizi yapıyoruz. Bizim görevimiz üretmek.
Aynen öyle.
İnsanlara faydalı olmak. Kaymakamın görevi beni idare etmek. Doktorun görevi beni tedavi etmek, muayene etmek.
Tedavi etmek. Aynen öyle. Herkesin bir görevi var.
Herkes görevini yapacak.
Yani biz tekrardan söylüyorum, hükümet çok iyidir. İşte biz uçuyoruz, kaçıyoruz, çalışıyoruz, bak ekiyoruz, kaldırıyoruz değil. Gübre on beş bin lira oldu, hala ekiyoruz. Mazot yirmi beş bin lira oldu, hala ekiyoruz. Çünkü bunu yapmalıyız.
Bu bizim işimiz.
Ha, yapmazsak bizi eleştirenler yarın ekmek bulamayacaklar, yiyemeyecekler. Herkes görevini yapsın, yapacak abi. Her şey pahalı diye üretmezsek olmaz, olmayacak.
Yani biz görevimizi yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şu biraz şey yapan memur arkadaşlara.
Evet. <laughs>
Atıyorum mesai on ikide bitiyor. on ikiye çeyrek kala memur arkadaş iş almıyor. İnaşmaya başlıyor, gidecek.
Evet. Bırakıp gidecek.
on ikiyi çeyrek geçede işinin başına geliyor.
Bir, biri kırk beş geçe.
Ha, biri kırk beş geçede yani on beş dakikada nasıl geç gelirimin derdine düşüyor.
Evet. Evet.
Şöyle söyleyeyim, herkesin hakkı var aldığınız maaşta.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Herkes görevini, öğretmeni, memuru, kaymakamı, Valisi, cumhurbaşkanına. Şöyle diyeyim, görevini yapmayana ben hakkımı helal etmiyorum.
Hı.
En küçük memurundan en tepedeki yöneticisine kadar.
Kesinlikle. Yani bir örnek olarak bakın, bu zincir bu kapağı tutuyorsa bütün zincirler birbirlerine bağlı olduğu için tutuyor.
Bir tanesi koptuğu zaman
Boşta ha, bir tanesi koptuğu zaman olmuyor. Biz burada tarlada saat şu anda bir, e, bir buçukta geliyorsak bizim de sorumluluğumuz var aslında size karşı. Biz de üretim yapacağız. Biz burada bir de buradaysak babamın da dediği gibi gittiğimizde ha, çiftçi gelmiş ya şunları on beş dakika sallarız zaten bundan çenesi çıkmaz, haklarını savunmaz diyenler olacaktır.
e, oluyor, oluyor.
Oluyor da. <laughs> Olmazsa iyi olur.
Oluyor. Oluyor.
Buradan da bu sistemimizi dile getirem. Evet, gidiyoruz jeneratörün yanına. İşler devam eder. Eder mi?
Yedi abi.
Bizi bekliyorlar.
İşler durmaz.
Durmak yok. Sezon çok hızlı. altıda bir çıkıyoruz. dokuza kadar dışarılardayız.
Evet.
Şimdi durmak yok dedin ya.
Ha.
O bile siyasete.
<laughs> Yani bu bir slogan değil. Durmak gerçekten yok.
Değil abi. Gerçek. Hastayım. Dün doktora gittim. İğne vurulma. Doktor dedi ne gerek var yazayım dedi. Ben dedim bizde istirahat yok.
Ayak ayakta durmam lazım.
Hastalığı ayakta atlatacağız. Ha, ayak yandırmak yok dedim.
<laughs> Evet.
Tarlada alacak sürünmeye devam.
Aynen öyle.
Ne için?
Allah göstermesin.
Dediğim gibi durmak yok ya. Bu gerçekten.
Yataktan kalkamayacak hale gelinceye kadar şu hızlı günlerde çalışmaya devam edeceğiz.
Kesinlikle abi.
Çok mu konuştum ki acaba ya?
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum diyor.
Burayı geçemin galiba.
Ey bakalım hadi.
Daha bugün çok işlerimiz var. Onları da hep kayda alacağız.
Hadi.
Jeneratörün yanında görüşürüz.
Evet, şimdi de jeneratörümüzün ve kuyumuzun yanına geldik. Şöyle biraz önce yukarıda da söyledim, hızlı bir şekilde söyleyeyim. Bu kuyumuz yüz yirmi metrelik bir kuyu. Pompamız on beş beygir gücünde. Ee, kademesi kaç tane kademe vardı şimdi hatırlayamadım. Bilmiyorum yani, babamgile sormak lazım. otuz üç otuz altı metrede falan çalışıyor yanlış bilmiyorsam şu anda pompamız. Jeneratörde zaten en son videoda sizler için geldiğini tırdan indirirken falan çekmiştik. Jeneratörümüz dün bir takipçimiz yorumlara yazmış. seksen iki beygir gücünde, dört silindir. Massey Ferguson'un iki yüz altmış beş traktörlerine taktığı motordan.
Abi
Perkins motor, evet. Jeneratör ise kırk altı K V'lık bir jeneratör. Güzel rolante bir şekilde zorlanmadan çalışıyor ve suyu çekiyor.
motorun durumu da çok güzel.
Aynen. Mo-
Herhangi bir yağ üfleme, yağ kaçağı,
Maşallah motorda saat gibi çalışıyor.
zorlanma falan yok.
bin üç yüz, bin üç yüz kırk dört saatte daha güzel temiz. Şu anda elli K V falan güç üretiyor. Motor sesi bana eskileri hatırlıyor. Bizim bir iki yüz altmış beş traktörümüz vardı. Onun da çok güzeldi sesi, bunun da çok güzel. Böyle çok kısa bir motor sesi dinleteyim size.
Emmoğlum sanayide çektiydi zaten. Eski traktörün arkasına takılan gezer patozdan kasasını, şasesini jeneratörümüze montalattık. Böylelikle seyyar bir şekilde istediğimiz yere götürüyoruz. Kuruyoruz, çalıştırıyoruz. Yakıt tüketimi de yaklaşık olarak dört dört buçuk litre falan yakıyor saatte. Bu da bizim için şu anda güzel, randımanlı bir şekilde çalışıyor yani şükür.
Çok güzel. Yani bir jeneratöre göre dört buçuk litre yakması çok uygun.
Evet. Bu randımanda.
Normalde jeneratörle altı buçuk yedi litre arası falan yakıyor.
Şimdi şöyle bir şey var Ramazan. E, bu dört litre yakıyor ya. Mısır'a damlamayla on iki saat su veriyoruz biz.
Evet.
elli dakika yerde sadece yirmi dört saat çalışacak bu.
Aynen öyle.
on günde de.
Ha, o yüzden çok ekonomik olacak yani bizim için.
Yani şimdi bu jeneratör olmasa bu elli dakika boş kalacaktı. Mısır ekilmeyecekti.
Aynen öyle.
Yani arpa bile olmayacaktı.
Hı hı.
E, belki maliyetimiz olacak. E, altı defa sulasak ne olur?
yirmi dört saat çalışacak zaten.
yüz litre yaksa altı yüz litre. Bunu bin litre diyen elli dakika yerde bir ton mazot yaktık yirmi iki.
Evet. Bir ton mazotla.
yirmi iki bin lira.
Aynen öyle.
Buradan elli ton mısır alırsak şu anda mısır altı bin lira.
Aynen öyle. Hesabını siz yapın yani.
üç yüz bin lira yani.
Evet. Yani ona mazot mu dayanır diyenler var.
Şu bu sene bu tarla boş kalsaydı hiçbir şey olmasa şu jeneratörle kuyu bize bedavaya kalacak.
Aynen öyle.
Yani seneye bedavadan devam etmiş olacağız.
Onu amorti edecek. Onu kazanmış olacağız, evet.
Onu kazanmış olacağız bu sene.
Yine sermaye yapmış, ana parayı artırmış oluyoruz yani.
He.
Yine sermayemizi çoğalt.
Yani cebimize para girmese de sermaye geleceğe dönük bir yatırım olmuş oldu.
Evet. Oldu. Şöyle.
Yani şu gördüğünüz mısır elli dakika bu tarla boş kalacaktı. Mısır ekilmeyecekti.
Aynen öyle. Şimdi burayı bir kere suladık. Tabanca yağmurlama sistemiyle. Artık mısır e, çıkıyor, ilaçlanacak. Sonra damlamayı döşeceğiz. E, bu performansla yirmi beş degarı on iki saatte sular. Geri kalan yirmi beş degarı da diğer on iki saatte bir suyu damlamayla sadece yirmi dört saatte bitirmiş olacağız. Toplamda babamın da dediği gibi altı su vermiş olsak randımanlı bir şekilde mısırımızı inşallah hasat edeceğiz, kaldıracağız abi. Herkes için bol bereketli güzel bir sezon olmasını diliyoruz. Şimdi buradan aşağıya götürmüş olduğumuz boruları orada arpaları suladıydık. Burada remomuza saracağız. Şuradan yolun kenarına. Aşağıda arpanın başında tekrardan böyle kesit kesit kafa kamerası var. Ben çok sağlıklı kullanamıyorum kafa kamerasını. Bantı kafanı ağrıtıyor, eğiliyorsun, kalkıyorsun, yeri çekiyorsun, tavanı çekiyorsun falan. O yüzden böyle elimde tutup çekmeyi tercih ediyorum. Daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Devam ediyoruz.
Takatsiz bir şekilde videoya devam ediyoruz.
Evet abi, devam ediyoruz.
Boruları topladık geldik.
Hı hı.
Tarlanın içinde kaldı be. Boydan boya. Şimdi arpa başak çıkardığından artık bu saatten sonra çinlense zor kalka. Kalkmaz.
Doğru abi.
Kalka.
Burası daha önce ekildiğinde hiç sulanmadıydı.
Evet.
Erkenci cins dediğimiz kıraç tarlamızı ektik.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi en erken başa tohum veriyor. Yan tarafımızda
Türkiye'nin tescilli en erkenci arpasıymış bu.
evet, gerçekten de öyle. Kütahya bölgesinde dahi kış geçirdi. Yani bir aydır bahar oluyor olmuyor. Onda da havalar soğuk gidiyor.
Evet.
O duruma rağmen kendisini büyütüp başağını çıkarttı.
Başağı çıkardı abi.
Diğer arpalara baktığında hala otuz santim büyümeye çalışıyorlar.
Aha, sağımız solumuz arpa işte.
Güneş görmeye çalışıyorlar. Ancak bu
Doldurdu kendini.
yani dolduracak. Suyu da gettik dediğimiz gibi suladık. Hiç daha sulanmadıydı.
Evet. Hı hı.
Bu da e, tane yapısını irileştirecek. İşte kardeşlemelere eşit boyda büyümesini sağlayacak.
Hı hı.
Bu şekilde bir tohum abi. Tohum alırken dikkat etmek lazım.
Değil mi? İklimine göre.
Erkenci, orta ve geç olarak sınıflandırılıyor.
Evet.
Bizim burada erkenci arpa güzel oluyor. Kıraç yerler dediğimiz gibi ekilmesi uygun.
Hı hı. Su, suyun olmadığı, sulayamayacağınız yerlerde.
Suyun olmadığı yerlere. Ha bir de erkenci olmasının zorlukları da var. Harman, biçer bulamıyor.
Erken geliyor değil mi? Denk gelmiyor biçer sezonunda.
Evet, harman biçer gelemiyor. Bölgeye de uyum sağlamak lazım.
Evet.
Ancak bizim e, samanlıkla erken boşalıyor.
<laughs> Bir yandan da iyi oluyor değil mi?
Samanımız bitiyor ha. Bir yandan da bunu hemen yedirmeye başlıyoruz.
Yani bugün itibariyle samanımız bitti. Dışarıdan balya satın alıyoruz, saman satın alıyoruz falan.
Hı hı.
Ee, de bu sene Allah'ın izniyle samanlıkları gırtlağına kadar doldurup emmi oğlum <laughs> ekinleri suladık abi.
Dolduracağız inşallah. Ekinleri acar suladım bu sene oğlum. Ha.
Şöyle arpanın genel durumunu da çekeyim sizler için. Kaç santim emmi oldu? Ben, benim biraz önce söylediğim kadar elli elli beş santim falan.
Değil, bu sulanınca sen bunu bir daha bir gel ölç.
Ha tabii daha büyür.
Bir,
Yani başağı tamamla biraz daha boyata
iki, şu anda altmış santim.
altmış santim bitki boyu.
altmış altmış beş santim ha.
Ha, ben sap olarak dediydim zaten. O da yine elli santime tekabül etmiyor.
Ha elli santim de bu daha büyüyecek.
Evet. Başağını dolduracak.
Şimdi başağını dolduracak. Dediğimiz gibi yani buraya geldiğimizde inşallah bu boy ekimimiz olur.
Burası dokuz dekarlık bir tarla. Altıntaş bölgesinde ilk defa tesviye edilen ilk tarlamız. Altıntaş civarında ilk tesviyeyi e, biz yaptırmıştık. İlk de bu tarladan başlamıştık. Geçen sene otuz beşlikte falan epey bir video çektik buralarda hatırlarsanız.
Çok da var.
TikTok'ta <laughs> TikTok'tan da takip edin yani oğlum.
TikTok'tan da takip edin abi.
TikTok'un adminliğini yapıyor. Yani arpanın durumu bu şekilde. Şükür güzel. Yetiştiriyoruz. Yetiştirmek için suluyoruz. Sulamaya devam edeceğiz. Babam borular sırtlandı gidiyor.
Evet, biz de acil şekilde tabancalarımızı, borularımızı yükleyip
Biz de gidelim gari. Tabancalağımızı, borularımızı toplayalım. Remo'ya gidip saracağız. Ondan sonra eve gider bir yemek yeriz galiba Allah'ın izniyle.
bilmiyorum onu Ağ ağlabilir.
Şöyle yakın çekim seni almak istiyorum ben oğlum.
Niye, ne oldu?
Şöyle terini, yüzün güneşten yanışını ellen göstersen ya bana.
Hmm.
Biraz demagoji yapmış gibi olduk da gerçekler bunlar.
Çiftçinin hali bu değil mi? Buna saç sakal uzamış.
Gerçekler bunlar abi. Evet, suratlar yanmış.
Yanmış, kızarmış.
Şurayı çekmek istiyorum.
Baharımız yanmış.
Bağrı yanık, bağrı yanık Anadolu, Anadolu çocuğu Ahmet derler ya, bu işte.
Bağırayan Anadolu genci. İşte ben yine bu ben abi.
Bu abi biziz işte. <laughs> Ben de pek yangınlık yok çünkü ben iyi giyiniyorum abi.
Biziz abi. Sen iyi görünüyor yalnız.
Şapkam, eldivenlem, şundan bundan falan. İyi giyiniyoruz, giyinmeye çalışıyoruz.
Ben ekipman seviyorum.
Neyi seviyorsun?
Ekipman giyinme.
Öyle abi. Tulum mulum. <laughs> Çizme.
Tulum bulum gibi göstereyim. Hiç daha bu videoda gözükmedi.
Hı? Gözükmedim harbiden ha.
Gözükmedi şöyle.
Esrarengiz takılıyorum. Sadece sesimi duyuruyor videonun altında.
<laughs> Sadece sesin abi.
Öyle abi. Eldivenlerimi yalnız motorda unutmuşum.
Dekalp, mas.
Şey gibi değil mi?
Gökhan Tarım. <laughs>
<laughs> Her yerim eşantiyon. Ben eşantiyon çok seviyorum ya.
Vallahi çok güzel yalnız.
Abi bunlar işçinin kıyafeti sürekli çamurla, suyla, gübreyle olduğundan çok çabuk yıpranıyor.
Heh.
Mesela tulumu aldın, giydin. Kendi tulumun var mesela, satın aldın. on beş gün, yirmi gün giyiniyor. Yıkanıyor, yıkanıyor, çamur oluyor, yıkanıyor, çamur oluyor. Çok çabuk eskiyor. O yüzden böyle sağ olsunlar firmalar da bastırıyorlar.
Evet.
Eşantiyonlarla ürünümüz çoğalıyor, daha çok giyiyoruz, sık sık değiştiriyoruz falan filan.
Evet. Eşantiyon göndermek isteyenler varsa abi Kütahya Altıntaş Ali Bey Köyü'ne Ramazan Çelik adına gönderebilirler.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Eşan, değil mi?
Hem güzel de bir reklam oluyor bak. Şimdi tepende Mas'ın e, şeysi var.
Seni çekerken Pioneer.
Benimkiler Pioneer mı?
Mas. <laughs> Burada deko.
Ha, Pioneer. Ben mesela Mas'ı Altıntaş'ta da ilk neredeyse biz ektik.
Bütün mısır tohumları üstümüzde.
Bundan sonra yayıldı gitti.
Evet. Evet.
Mas'ı da ilk defa görüp araştırıp ekenler olabilir.
Olabilir. Fransız.
Yani bu da önemli bir şey. Veya dekal.
Fransız, Bayer, Alman, Pioneer, Amerikan.
Ben açık Amerikancıyım herhalde.
<laughs> Sen Amerikancısın evet.
Neyse abi.
Biz gidiyoruz.
Biz gidiyoruz.
Ekin çok güzel.
Ekin müthiş. Doğa müthiş.
Maşallah.
Hayat güzel abi. Görüşmek üzere.
Kuşlar uçuyor. Evet, çok değerli takipçilerimiz.
Evet.
Borlağımızı sardık geldik. Şimdi videoyu çektik abi.
Çatlak dediğimi almayaydın abi. Ne?
Kurgu montaj yönetmenimiz Furkan, Mustafa Furkan Şahin'e videoyu teslim edeceğiz.
Evet.
Kendisi de bir güzel montajlayacak.
İnşallah.
Şimdi şu anda videoda olduğundan haberi yoktu buraya gelene <laughs> kadar.
Yok da.
Öyle olsaydı aa çekmiyorum abi falan ben görünmeyen derdi. Ama onu böyle ha çat diye yakaladık.
Vallahi hazırlıksız yakalandım. Aynen.
Ne yapıyorsun bakalım görüşmeyeli? Takipçiler seni merak ediyor bir.
İyi sadece da kamerana takıldı gözüm acık.
Kameranda evet biraz toz var ama hiç görüntüde sıkıntı yok.
Yok mu? O ayarlama iPhone.
Abi o ayarla, kalite kendini gösteriyor.
Tamam abi.
<laughs> Tantu Turgutlu tuğla çok güzelmiş yalnız.
Münasip. Vallahi mı?
Valla rengi turuncu sana çok yakışmış.
Altında da kırmızı nasıl renk uyumu?
Altta bordo, valla maşallah çok güzel olmuşsun. Allah nazarlardan korusun. Ne yapıyorsun görüşmeyeli be? Yani biz görüşüyoruz da sürekli.
İyi sen. E, aynen. <laughs> Evet.
İnsanlarla görüşmüyorsun ya, takipçilerle. Bir genel hayatın hakkında bilgi ver insanlara.
Abi işte havaalanındayım biliyorsun. Oraya gidip geliyoruz.
Evet.
Köy işleri başladı.
Aynen. Tamam.
Taraftan onlarla uğraşıyoruz.
Çiftçilik.
Aynen. YouTube'da insanlara video hazırlıyoruz.
Montajcı.
Aynen.
Şimdi Bir işin bir mutfak tarafı vardır. Restoranta gidersiniz, masalar çok güzel hazırlanmıştır. Garsonlar şıktır, önünüze yemeği getirir, kibardır ama o önünüze gelen yemek mutfakta bir şey gelir ya hani. Bizim de mutfak şefimiz Furkan sağ olsun. Biz ne kadar koştura koştura video hazırlasak da o videoyu izlenebilir hale getiren, ortadaki böyle hataları, küçük detayları kesen, montajlayan, biçen, ne yapan, diken, ne, <laughs> ne derseniz gale yapan kişi Furkan'dır.
Estağfurullah. Evet.
Ee, eski takipçilerimiz, çok eski takipçilerimiz zaten videolardan bilir Furkan'a. Yenilerde görünmüyordu. Böylelikle yeni takipçilerimize de hem hoş geldiniz diyen vesileyle hem de Furkan Sadıcımızı tanıdım abi.
Onları da
Tanışmış olduk.
Evet.
Memnun olduk Furkan'ım.
Memnun olduk. Allah razı olsun.
Öyle abi.
Sürprizin için de teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Hiç beklemiyordum.
Videoyu böyle tamamlıyoruz. Ee, Furkan'a dediğim gibi videoyu vereceğiz ve montajlayacağız şimdi.
Aynen.
Aleykümselam Mustafa abi.
İnşallah akşama da yetiştireceğiz.
İnşallah bu akşam böyle sıcağı sıcağına.
Aynen. Sıcak <laughs> tazecik.
Ha, tazecik gününde çekiliyor, akşamına atılıyor falan böyle.
Hemen oldu.
Evet, şimdiden senin ellerine sağlık diyen Furkan'ım.
Eyvallah sağ olun. İnşallah.
Biz gidiyoruz o zaman, görüşürüz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Öyle abi.
Görüşürüz.
Şöyle kalp yapalım.
Ha şöyle, ha şöyle.
Tatlı tatlı.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bay.